Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kıymetli takipçilerimiz, Anavatan Türkiye iplerini bu şekilde kopardılar. Almanya devleti rahatsız oldu. Avrupa ülkesi hedefe alındı. Almanya merkezli medya kuruluşları Finlandiya devletinin NATO'ya katılımını engelleyen Macaristan'ın Türkiye ile beraber hareket etmesinden rahatsız oldu. Alman medyası NATO blokajı başlıklı ismiyle beraber Viktor Orban tamamen Erdoğan'a bağlı olarak hareket ediyor şeklinde bir iddiayı ortaya attı. Anavatan Türkiye ile Macaristan'ın ortak hareket etmesi Almanya devletini rahatsız etti. Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmayan Macaristan'ın Finlandiya'nın NATO'ya katılımını engellediğini yazan medya kuruluşları NATO'ya bloke edildi. Viktor Orban tamamen Erdoğan'a bağlı olarak hareket ediyor şeklinde konuştu. Almanya medya kuruluşları yaptıkları haberinde Macaristan'ın Türkiye ile beraber aynı çizgide hareket ettiğini vurguladı. Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmayan Macaristan devletinin Finlandiya'nın NATO'ya katılmasına da engel olduğunu ifade etti. Ocak ayında Macar parlamentosunda Finlandiya İsveç için oylama yapılması beklenirken birkaç defa görüşmelerin ertelendiği ifade edildi. Haberde ayrıca Türkiye'nin de P K K terör örgütü üyelerinin iade etmeyen İsveç'e blokaj koyduğunu da hatırlattı. Değerli izleyenler, Alman medya kuruluşları yaptıkları haberinde Macaristan devletinin Türkiye'nin izinden gittiğini kaydetti. Orban'ın Macaristan parlamentosunu yönlendirdiğini ifade eden medya kuruluşları, Almanya, A B D başta olmak amacıyla en önemli Avrupa NATO ortakları son zamanlarda perde arkasında Macaristan karşısında çok net tavır aldılar. Türkiye'de çark edecek olursa Macaristan da onu izleyecektir. Viktor Orban, Macaristan'ın batılı ortaklarına baskı yapabilmesi amacıyla Batı dışındaki ortaklara ihtiyacı olduğunu biliyor. Türkiye'nin çark edeceği kestirildiğinde Macaristan da çark edecektir şeklinde bir açıklama yaptı.